İşte bir at yarışı izlerken görüyor. Bir iki mangal yaparken, biri sabah eve giderken gazetesini aldığında haberi okuyor filan. Bir de bu antrenörken Berlusconi'ye senden haysiyet dersi alacak değilim diye istifa etmişti. Berlusconi'nin en güçlü olduğu dönemlerde İtalya'da. Sinyor Ne Diyor'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Alptu ile birlikte sorularınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Selamlar Alptu.
Babacım selamlar. İlk sorumla başlıyorum.
Ver bakalım.
Kubilay Selvi sormuş. 50-54 Altın Takım Macaristan Milli Takımı hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Sizce Puskás ve Kocsis dünya tarihinin en iyi ikililerinden midir?
Ya tam ikili olarak göremeyiz aslında onları. Çünkü hani Zoltan Czibor ya da Hidegkuti gibi onlara eşlik eden oyuncular da var. Yani o klasik 4-4-2 ikilisi gibi değil onlar. O takımda yani kupayı kazanamayan işte Hollanda, Brezilya ve Macaristan en iyi 3 takımdan biri. Futbola kattıkları şeylerden biri de işte Gustav Sebes'in WM'sindeki o ileri beşli de Hidegkuti'yi biraz daha ofansif orta saha gibi oynatıp 4-2-4'e yavaş yavaş göz kırpması. Mesela orta sahada da Boscik gibi böyle merkez, yani bütün pasları yöneten bir oyuncuları vardır. Yanında Zakaryas gibi hani o dönemin Busquets'i diyebileceğimiz defansif işleri yapan bir oyuncu var. Hani biraz çağın ötesinde işler yapmış bir takım. Hatta çok meşhur İngiltere maçları var. O maçlarında 90 dakikası mevcut. Yani ben indirmiştim zamanında, var. Oradan da izleyebilirler. İlginç takımdır tabii ama ben hep söylüyorum yani o 60'ların ortasına sonuna kadar olan ki dönem yani bugün izleyen insanlar çok futbol gibi görmeyebilir onu. Biraz farklı bir oyun o zaman.
Güney Yılmaz sormuş baba. Bence Sinyor Western sever, öyleyse John Wayne mi Clint Eastwood mu demiş.
Vallahi John Wayne'e hiç sıcak bakmam ben. Ne oyunculuğunu severim ne filmlerini öyle çok severim ne de hani adamın görüşlerine filan eyvallahım vardır. Ama Clint Eastwood en son Trumpçıydı yanılmıyorsam. Ama en azından Clint abinin filmler kurtarıyor. Onun için Clint Eastwood diyeyim.
Esat Aygün sormuş baba. Sinyor kaleci Toldo için ne söyler?
Ya bir kuşak çok büyük kaleci olarak görüyor ama büyük kaleci falan değildi. İşte bir turnuvada parladı. Penaltı kurtardı. Zaten Buffon oynayacaktı. Buffon'un eli kırılmıştı. Toldo'ya gün doğdu ve adam hakikaten dünya futbol tarihinde yer edindi kendine. Ama genel performansına baktığında ben Fiorentina dönemine daha iyi değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Inter'de artık yaşlanmıştı biraz. Böyle ahım şahım bir kaleci değildi bence. Şeyde bile ya Fransa'dan yediği golde bile abi iyi bir kaleci onu ayaklarıyla müdahale etmelidir. Wiltord'un golüydü sanırım. Orada yere uzanıp uzun boyuna rağmen tamamen dezavantajı çevirmişti. İyi bir kaleci olarak, çok iyi bir kaleci olarak görmedim hiçbir zaman.
Cem Yücetürk demiş ki baba, Sinyor futbolcu olsan attığın golden sonra stadyumda hangi şarkı çalsın istersin?
SRV Crossfire ya da Lynyrd Skynyrd'ın Free Bird olabilir. Ya da Stevie Wonder Superstition mı desek, senle ortak klibimiz.
Orası yıkılır yalnız çalarsa.
Aynen. Yok yok, Crossfire severim.
Baba, Yemek Sepeti'nin bir sorusu var şimdi de. Adana mı Urfa mı demiş.
Adana'dır herhalde ya. Yani ikisine de eyvallahım var da bugün yemek sipariş ederken <laughs> ne söylüyorum diye düşündüm. Herhalde Adana'yı daha sık söylüyorumdur. Adana diyeyim.
Biraz daha acı taraftasın yani sen.
Yani
Anladım. Bu arada baba 2977 tane restorandan sipariş edebilirsin Yemek Sepeti'nde bulunan Adana'yı.
bunları ezberlemem büyülüyor beni.
Hemen yine rakam bilgiyi verdim hemen.
Helal olsun.
O zaman Berke Çakıcı ile devam ediyorum. Sinyor Arrigo Sacchi hakkında neler söylemek ister?
Ya dünya futbol tarihinin en etkili kulüp takımlarından birinin antrenörü. Bunun yanında işte İtalyan futboluyla Hollanda futbolunu karıştırdığını, o baskılı oyunu ve yani libero kavramını biraz daha çizgiye çektiğini söyleyebiliriz. Ama ben daha önce de söylemiştim. O Milan'ın tamamen Sacchi'nin eseri olduğuna karşıyım ben. Daha önce Nistelrooy alan savunması yönünde olsun, baskılı oyun yönünde olsun, o oyuncuları takıma kazandırmak açısından olsun büyük emekleri vardır. Sacchi bunların üstüne 3 Hollandalı'yı getirerek krema yapmıştır diyelim. Klasik 4-4-2'nin işte 4-3'ten kurtulup ya da 3-5-2'nin o dönem daha genel geçer olduğunu düşünürsek 4-4-2'nin tekrar doğmasını sağlamıştır. Dediğim gibi elbette mühim antrenördür ama bugün olsa mesela işte sonra Atletico Madrid'e gitmişti. İtalya milli takımını çalıştırdı. Yani oradaki performansları bu adam demek ki bir tek Milan'da iş yapabiliyormuş yorumlarını getirebilirdi. Bugünkü o çabuk öğüten medya ve çabuk öğüten spor izleyicisi olsa. Ama o Milan öyle bir etki bıraktı ki hala devam ediyor etkisi. Ama dediğim gibi yani çok fazla eksiği de mesela İtalya benim izlediğim en kötü İtalya'ydı diyebilirim. Tamam final oynadı ama hakikaten çok kötü bir futbol vardı sahada. Hiç Milan'dakiyle uzaktan yakından ilgisi yoktu filan. Böyle. Yani öyle çok çok acayip bayıldığım bir insan değildir Milan taraftarı, Milan sempatizanı olmama rağmen.
O zaman Halil Acar'ın sorusuyla devam edeyim. Sinyor'a Genoa Sampdoria bileti versek maçı hangi takım taraftarları arasında izlemek ister?
Ya Sampdoria defalarca söyledim çok sevdiğimi. Sampdoria'dır tabii ki. Ben Sampdoria İtalya'da en sevdiğim 3-4 takımdan biridir benim. Çok sempatik bulurum. Formasını, oyuncularını. Bu dönemde bile işte Quagliarella gibi, geçen sene Torreira gibi, hatta Linetti gibi benim izlemekten keyif aldığım oyuncular var. Geçmişte benim küçüklüğümde daha da büyük oyuncuları vardı. İşte Gullit'ler, Veron'lar oradaydı. Daha önce Mancini'ler, Vialli'ler. O takım, Boskov'un takımı hep benim sempatimi kazanan bir takım olmuştur. Genova'nın hiç öyle bir şey yoktur herhalde. Hakikaten yok ya. Öyle bir kadrosunu çok sevdiğim, izlemeye bayıldığım oyuncular.
Müdavim sormuş baba soruyu. Bizim futboldan iki trajik hikaye. Bosko Kajganić ve Mihail Tulipan'dan biraz bahsedebilir misiniz?
Ya Kajganić Yugoslavya'da yetişmiş önemli kalecilerden biri o dönemde. Hatta Fenerbahçe transfer etmek istiyor yanlış bilmiyorsam ama daha sonra Fenerbahçe Ivančević'i transfer ettiği için Kajganić Galatasaray'a geliyor. Önemli bir kaleci. Bir de o dönem Galatasaray böyle yani Yasin Özdenak'ın askere gittiği dönem olabilir. Ya da daha sonradır belki bir kaleci sıkıntısı çekiyor. Kajganić önemli performans gösteriyor. Ama daha sonra işte bayram arasında sanırım Silivri'de trafik kazası geçiriyor Yugoslavya'ya giderken. O da ilginç yani. O zamanki oyuncular arabayla bildiğim buradan Yugoslavya'ya gidiyor. Yanında da şu an ismini unuttum. Hem gazeteci hem de onun tercümanı olan Yugoslavya kökenli bir Türk var. O sağ kurtuluyor ve Kajganić rahmetli oluyor. O anı, o günü ben o dönem oynayan Galatasaray antrenörü, Galatasaray futbolcuları onlardan da dinlemiştim. Yani hepsi ayrı ayrı yerlerde işte bir at yarışı izlerken görüyor. Bir iki mangal yaparken, biri sabah eve giderken gazetesini aldığında haberi okuyor filan. Onlar için büyük bir yıkım. İyi futbolcunun yanında çok iyi bir insan olduğu da anlatılır. Allah rahmet eylesin. Kajganić durumu böyle. Tulipan da yani Bursa'nın işte o küme düşmesine rağmen Türkiye Kupası'nı aldı. 85-86 sanırım. Ama kupayı alanın birinci lige çıkma gibi bir durumu var Kenan Evren'in Türk futboluna armağanı. Ondan dolayı düşmeyen Bursaspor'un finalinde, Türkiye Kupası finalinde Altay'a ilk golü atan oyuncu. En büyük izi bu. Zaten o sene sanırım şeyde Gölyazı'da mı bir yerde ailesiyle sandal keyfi yaparken boğuluyor. Öyle bir acı sonu var. Böyle iki yabancı oyuncu.
Aram Pekmezciyan sormuş baba. Sinyor Schuster hakkında ne düşünür?
Ya şimdi Almanya 70'li yıllarda Netzer Overath gibi böyle çok acayip estetik on numaralardan sonra biraz böyle mekanik sisteme yönelmeye başlıyor. Schuster bu sistemin en büyük anti kahramanı diyelim. Ben çok Almanya kariyerini izlemedim ama Barcelona Real Madrid maçlarını, o dönemki maçlarını sık izledim. İşte ya da Euro 80 Almanya. Zaten Euro 80'in bence en büyük kahramanı. Hakikaten çok yaratıcı, acayip zarif bir oyuncu. İşte onun da nasıl diyelim bugün Matthäus'la ya da Netzer'le aynı seviyeye konmamasının sebebi bence Dünya Kupası oynamaması. İşte 82'de kimilerine göre Derwall'le olan sorunu, kimilerine göre sakatlığı, kimilerine göre işte istediklerinin milli takımda ona verilmemesi nedeniyle milli takımda oynamıyor. Daha sonra 86'da da yok. Arada 84 Avrupa Şampiyonası'na gitmiyor. Zaten milli takımdan kopuk olması bence o dönem milli takımın en büyük sahne olduğunu düşünürsek büyük kupaların insanların gözünden biraz uzak kalmasını sağlıyor ama Real Madrid ve Barcelona gibi takımları takip edenler zaten ne kadar büyük bir oyuncu olduğunu bilir. Hakikaten çok özel oyuncudur. Çok yaratıcı oyuncudur.
Ahmet Fakı sormuş baba. Sinyor'un en beğendiği 3 imza hareket.
Ya bir Maradona'nın rövaşata pasları. Ben ona hastayımdır. Acayip bir şey. İkincisi Zidane'ın ruleti diyeyim. Ya üç de şimdi imza olması için herifin iki maçta bir yapması lazım. Mesela Rivelino'nun elastikosu işte. Sonra Ronaldinho da yapıyordu. Onu sık yapıyorlar. Ama ya Cruyff'un ben Cruyff turn'ü başka yaptığını hiç görmedim. Belki yapmıştır yani. Ama Cruyff turn'ü de oraya girer. O acayip estetik bir hareket çünkü.
Sık yapmasa da Çabalalan'ın gol sevinci de bence oraya girer. İmza bir harekettir yani.
Adam ne yapsın? Bir tane gol attı Dünya Kupası'nda. Daha atsa yapardı belki.
Mert Telal sormuş. Eski futbolculara baktığımızda hepsi çok ikonik, kendine idol olarak alacağım futbolculardı. Ben şimdiki en iyilerden olarak adlandırılan futbolcularda bile o karizmayı göremiyorum. Örneğin Kroos, Pogba. Sinyor bu konu hakkında ne düşünür?
<laughs> Kroos da zaten hani adam futbolcu abi. İdol olman, idol yapman için yaşamıyor ki. Ya burada biraz şey, ben yeni futbolculara bu konuda haksızlık edildiğini düşünüyorum. Şimdi sporcu olarak ikon belirleyeceksem Messi ve Ronaldo gayet bence dünya futbol tarihinde birçok efsaneden öte sporcu ikonlar olmalı. Ama yani yaşamındaki renklilik onun başka alanlarda da renk katması, yani kişilik olarak daha ne diyeyim, daha renkli olması oyuncuların suçu değil. Yani şu anda bütün hafta idmana boğulan, sporcu olmak için yetiştirilen insanları izliyoruz. Ama eskiden böyle bir şey değil abi olay yani. Haftada 3 ya da 2 idmanın var. Onun dışında Günter Netzer gidip bayağı bir disko yıldızı da olabiliyormuş. Ya da George Best'i bugün o yönüyle hatırlayabiliyoruz. Yani ya da işte İtalyan Solier vardır, o biraz böyle çok İtalyan futbol tarihinde bile sola acayip yakın, hatta daha da radikal bir adamdır. Ha, bu adamları o yüzden görebiliyorsun çünkü adamın tek işi futbolculuk değil. Önce ona ait bir sosyal hayat da var. Şimdiki oyuncularda bunu bırakmıyorsun ki abi. Adamın yani ona nasıl renkler katmasını bekleyebilirsin o yaşama. O yönden hikayesi az oyuncu yetişiyor diyebiliriz. Yani mesela ben yeni futbolcu röportajlarında da o kadar büyük keyif almıyorum. Çünkü adamın zaten her şeyini bilmiş oluyoruz artık. Ama dediğim gibi sporcu olarak örnek alacaklarsa bence hiçbir eksik yok hala. Birçok büyük sporcudan hala faydalanabilir genç insanlar yani.
Baba son sorum. Alican Alkan sormuş. Sinyor, futbol tarihinde biri olabilsen kim olmak isterdin ve neden?
Dino Zoff olmak isterdim ya.
Büyük mit.
Tabii. Adını unuttum, bir gazeteci onun için kamusal güven anıtı diyor Zoff için. Hakikaten önemlidir. Bir de herifin kariyeri işte 26 yaşına kadar vasat bir kaleci Mantova'da oynayan bir adamken 30'una geldiğinde Juventus'a anca transfer olmuş bir adamken ondan sonra yavaş yavaş yükselerek dünya rekoru var. 2 sene milli takımda gol yemiyor. Juventus'ta arda arda 330 maça çıkmış. Acayip bir ikona dönüşmeye başlıyor ve 82'de de 40 yaşında Dünya Kupası'nı alarak bunu sona erdiriyor. Orada liderliği falan çok anlatılır. Bir de bu antrenörken Berlusconi'ye senden haysiyet dersi alacak değilim diye istifa etmişti. Berlusconi'nin en güçlü olduğu dönemlerde İtalya'da. Ya o da büyük şey isteyen bir olay. Onun için de çok hayranımdır. Ve onu da İtalya'da istifa devrimci bir harekettir diye, hiç pişman değilim diye açıklamıştı yakın dönemde. O yüzden çok saygı duydum. Bence Buffon ondan daha büyük kaleci ama kişilik olarak, karakter olarak Zoff dünya futbol tarihinde çok önemli yerde. Severim Zoff babayı ben.
O zaman buradan sevgiler Zoff'a. Ben bitirdim baba soruları.
Sağ olasın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.